Biliyorsunuz Bismillah diyelim, öyle diyelim. Hizmetin hikmeti. Ya hizmet Allah'ın dinine, İslam'a olacak. Mürşide hizmet de bu baptandır. Hizmetin büyüğü küçüğü öyle gözükür. İçinde yalnız şu lazım. İtikade bağlıdır. Kişinin yani itikadı güzelse hizmeti küçüktür ama hizmeti büyür. Ama kişinin itikadı bozuktur. Hizmeti büyük gözüküyor ama içinden dolayı küçüktür. Yani bu kişiye bağlıdır. Ama diyelim ki mürşidin hizmeti bir bütündür. Mürşidler irşat peşindedir. Yani İslam hizmetkarıdır. Onlar ümmetin hizmetkarı ondandır. Çünkü neden? Dertleri günahkarları günahtan çekme, ne yapma? İslamlaştırma. Şimdi bazı insanlar tarikat eskiden yoktu. Peygamber Aleyhisselam'ın da yoktu. Peygamber Aleyhisselam herkes sahabeydi. Tarikata ne gerek? Mürşit ne gerek? Peygamber var yahu. Ama öyle bir zamanlara girdik ki Yüce Allah Celle Celaluhu vaat etti ya. Neye vaat etti hatırlayın bakayım. Şeytan dedi ki ya Rab bana müsaade ver, ben bunları bozacağım. Peki Yüce Allah'ımız ne dedi? Hayır dedi, dilediklerim istisna. Peki peygamberler gitti. İslam büyüdü. Yani sahabe zamanı değişiyor. İslam dünyaya yayılıyor. Ve ne oluyor? İslam yayıldıkça bozguncuklar geliyor. 73 tane Allah fırka yaratmış. Bizimkisi hariç 72 tane yani düşün yani. Bunlar sonradan çıktı. Allah Celle Celaluhu'nun bu yani biliyor bunu, biliyor. Bu yaratacak işte. Gördün mü incelikleri Mehmet'im? İşte Peygamber Aleyhisselam zamanında değiliz. Peki Allah vaat etti. Nasıl peki kulunu şimdi şey yapacak? Peygamberin son Peygamber Aleyhisselam'ı da gönderdi. İşte neyi peygamberin varisi bizim Rabbani alimlerimiz? Sultanımız peygamber varisi. Niye bak gördün mü? Çünkü niye? Allah Celle Celaluhu'nun dilediği işte kullar yok mu? Onları buraya gönderiyor. Mürşide gönderiyor. Anladın? Mürşide gönderiyor. Bazıları tamam isabet ediyor, bazıları etmiyor. O orası ayrı. Ama sonuçta biz isabet ettiğini düşünerek konuşuyoruz. Zannımız bu. Bak gördün mü neden varlar? Hizmetkar oluşlarını anladın mı? Onların derdi işte Allah Celle Celaluhu'nun muradı. Allah'ın dilediği kullar var ya, o kullar işte sofi olanlar. İstisna dışarıda var mıdır? Vardır tabii ki canım. Allah cömerttir, Allah gafur ve rahimdir. Vardır, sofi olmadan da Allah'ın seçtiği kullar vardır. Tertemizdir. Yani tertemiz derken tövbe ettirmiştir. Onlara ihsanda bulunmuştur. Bu Allah ya. Ama genelde bu böyledir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Rabbani alimleri o yüzden yarattı. Rabbani alim diyoruz Mehmet'im. Her alim değil.
İşte o sultanın hizmet politikası budur. Allah'ın o şeytana dedi ya, benim dilediğim kullar istisna. İşte onları ayıklıyor, onları topluyor, onun hizmetini yapıyor. İşte bu hizmet halkasında küçük büyük fark etmez. İçinde olursa insan çok fayda ediyor. Neymiş peki ama? Güzel itikadın olacak. Yani Rabbel Alemin'le aran güzel olacak. Allah'la itikadı güzel insanın arası güzel olur Mehmet'im. Sananla zan yapanın değil. Unutma bunu. Allah Celle Celaluhu'yla arası güzel olan mürşide gidiyor. Orada mürşidin ona gösterdiği şekilde amel ediyor. O kimsenin gönlüne girmiş olduğu için kalp ve letaif üzerinden mürşid ona ne yapıyor? İlim akıtıyor. Sebep vesile oluyor. Şimdi Allah dilese, yani Allah Celle Celaluhu isteseydi Kur'an da yaratmazdı. Herkesin kalbine verirdi. Şimdi Kur'an bir sebeptir. Hazreti Peygamber'in hadisleri bir sebeptir. Vesiledir. Mürşitler de işte bunun ruhsatını Allah'tan aldılar. Şah-ı Nakşibendi Kaddesallahu büyüğümüz Allah'tan o ruhsatı aldı. Peygamberden ruhsat aldı. Bu bir yoldur. Nasıl bir yolmuş gördün mü Mehmet'im? Ne güzel bir yol değil mi? Ama bunun içine hakiki gireceksin. Kıyıda köşede tutulan olursa riske düşersin. 40 yılı geçer, kalbin çalışmaz, letaiflerin çalışmaz Mehmet'im. O da yazık olur. Çok kötü değil ama şimdi güzelliklerin yanında kötü. Böyle itikad edeceksin. İşte o zaman itikadını Allah ne yapmış oluyor? Mürşidi sebep kılıyor. Ne yapıyor? Manadan destekliyor ilimden, ervah üzerinden. Sofinin itikadı güzelleşiyor. Ve ne veriyordu? Feraset. Ne veriyordu? İdrak. Gördün? Müminin ferasetten korkacaksın. Müslümanlara bakıyorsun dağılmış. O onu suçluyor, o onu suçluyor. Herkes ben doğru yoldayım diyor. Ne bu? Ferasetsizlik. Ferasetsizlik, cahillik bu. İşte çok dikkat edersen, uyanık da olursan Allah Celle Celaluhu neden niçinleri Mürşid-i Kamil üzerinden ne yapıyor? Dilediği, yardım ettiği yapıyor kulu. Ne oluyor? İşte bu şekilde hakla batını ayırtıyor. Allah hayır dilemiş oluyor. Unutma. O yüzden ne? Hizmeti bir şekilde, hizmetin bir tarafında. Bir şekilde maddi manevi bulunmak zorunda sofi. Sofiyim diyen bulunmak zorunda. Gözü başka yerde olmayacak, başka mürşitlerde olmayacak, kalbi başka yerde olmayacak, başka mürşitlerde olmayacak. Şimdi bu zamanda bakıyoruz, bazı sofiler acaba şunlar ne yaptı, bunlar ne yaptı? Bir bakıyor. Bakmayacaksın kardeşim, bakmayacaksın. Ama onlar da evliya, işte onlar da Kardeşim onlar da evliya değişmiyor. Şimdi sen baktın diye ben evliya demek demiyoruz. Anlatanlar size onlar evliya değil demiyor. Adab gereği diyor ki kendi şeyhine odaklan, kendi şeyhine odaklan. Hizmetin içine gir. Hizmetin parçası ol. Bunu diyor adam sana. Onlar şeyh değil demiyor ki. Yani uydurmayalım, anladınız mı böyle şeyleri? Onlar hizmet etmiyor değil. Hizmette yarış var. Hizmette yarış var. Mürşidine yapış. O yarışta mürşidini destekle. Öyledir. Allah yolunda yarış vardır. Yarışmak da gerekiyor. O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun dinine hizmet etmiş gibi oluyor insan. Sebeplerini de böyle bilirsek niyetimiz nasıl güzelleşir değil mi? Rastgele yaşamayın. Rastgele yaşamayın. İlerleyin. Ne, neden, niçinleri öğrenin. Rastgele olursa niyetiniz düzelmez. Sonra nefis devreye girer. Benlik yapar. Aslında şu olur o zaman. Seni kullandılar gülüm derler. Kim kullandı? Allah kullandı. Kim kullandı? Mürşit kullandı. Allah kullanıyor. Çatır çatır. Kafirleri ve fasıkları kullanıyor. Yani kafir beldede hayvanlara yemek verenler. Onlar hayır yolunda değiller. İmanları yok ondan. Yüce Allah'ın vaadi olduğu için o hayvanlar yemek yiyecek yahu. Allah da onları kullanıyor. İman olmayınca hiçbir amel hayır gözükmez. Bu itikadımız olsun. Yok kafir iyi insan. Öyle bir dünya yok. Onu Allah kullanıyor. İyi, iyi insan değil. Cahillik yapmayalım. Çok bilgili olalım. İtikat anlatıyoruz. Çok hassas. İtikadın taş gibi değilse seni herkes kandırır. Zaten hepsini seni kandırmış mübarek. Şeytan seni kandırmış. Neyle kandırmış? Nasıl kandırmış? İbadetten kandırmış mübarek. İcabında sakalla kandırmış. Namazdan kandırmış. İki hayır yaptırmış, öyle kandırmış. Öyle öyle. Allah için olmayan dikkat. Allah için olmayan bütün ameller boşa çıkar. Bütün ibadetler boşa çıkar. Allah için olması için itikadın olacak güzel. Bunlar böyledir Mehmet'im. Rastgele yok. Sanarak yaşamaktan çıkacak insan. Sofi misin? Çıkacaksın. İki bir şey işitince tribe girmeyeceksin. Anlam vermeyeceksin. İslam bir bütündür. Kalbin çalışmıyorsa bütünlüğe karışma. Çünkü sen iki tane doğru bir şey biliyorsun da 90 tanesi bozuk. Haberin yok. Ne? Bende takke var ya, sakal da var, şeyh de var. Olmadı. Olmadı. Bunlar geçmiyor. Bunları öldüğün zaman uyanırsan yazık olur. Ölmeden önce uyanacağız. Bu bilgiler bize ölmeden önce lazım.
Onda o zaman kıymetli. Öldüğümüz zaman zaten hakikat çıkacak. Ne bir adım geri ne bir adım ileri. Bitti gitti. Çok uyanık olacağız Mehmet'im. Çok dikkat edeceğiz. Kalp saat gibi. Allah'ı anacak. Sen onun sesini duyamazsın. İşitemezsin. Bunun karşılığı kim Allah'ı anarsa dikkat, incelik var Mehmet'im. Allah da onu anar. Geri zekalı toplum şey zannediyor. Anmayı bilmiyor. İşte Allah'ın anması ona ilim vermesidir. Allah'ın anması onu bir mürşid-i kamile gönül olarak bağlar. Bak gördün. Herkes işitmiştir bunu. Kim Allah'ı zikrederse Allah onu zikreder. Bitti gitti. İçi yok. İtikat yok. İlim yok. İçi yok. Halbuki bak Allah oku zikreden, gerçek zikreden kulunun kalbine ilim akıtır. Böyle anıyor. İhsanını veriyor. İhlas veriyor. Ya Mehmet'im ya neler değil mi? Değil mi? Tarikat böyle güzel. Tarikatı sakız yaparsın. Ona buna hava atarsın. Sanırsın sofiyim. Ölüm anı gelince anlarsın. Mübarek. Ölmeden önce anla. Uyan. Din nasihat, din muhabbettir. Duymadın mı? Yoksa kalbinde senin maneviyattan gelen bir ilim, işin senin zordur mübarek. Sandığın gibi olmaz. Sanmayacağız. Sanmayacağız. Yasak, yasak. Öğreneceğiz. Allah ve Resulü ne buyurmuş, ne demiş. Öğreneceğiz. Unutmayacağız, aldananız. Kelimeler iki nokta üst üste bizde bozuk. Örneğin öfke. Kur'an ve sünnete göre bakan yok. Öfke işte lan, kızıp bağırıp çağırıyorsun. Bitti gitti. Şeytandandır. Şeytana uymuş oluyorsun. Uyan sensin. Şeytana niye uyarsın? Bak İslam'a bakarsak ne güzel anlatıyor. O zaman dersin ki aman dersin, öfkeye düşmeden önce hele bir yüzümü yıkayayım, hele bir oturayım, hele abdest alayım. Buyur gel buradan yak. Yok öfke. Öfkeliyim işte ben. He, öyle misin sen? O zaman şeytanın askeri oluyorsun sen. Ama sen Müslümanım diye de geziyorsun. Seve seve askerlik yapıyorsun. Bunlar nedir? Bu nasıl bir iman, itikattır? Bu nasıl bir imandır? Kusurunu görmezsin. Tövbe nasıl edeceksin? Şeytan zaten aklını kandırmış senin, aklını eline almış. 5 tane günahtan başka bir şey yok.
O da yaşadığın dünya küfrün içinde beş günah herkes işliyor. Ben işlemeyince otomatikman kurtulmuş oldum. Aldanmanın en büyük aldananlar bu zümre. Ne günahlar var kalbimizde, ne gizli şirkler var kalbimizde. Bunlar temizlenmeden olmaz. Bunlar ancak bir mürşid-i kamilin tasavvufiyetinde temizlenir. Mehmet'im, o da sözde değil, yakinen özde. Özde Mehmet'im, özde. Unutma. Sanarsan sanmaya devam edersin. Sanmanın üstüne bilgi gelir, ekler ekler durursun. Ona hırsız derler. İlim hırsızı, arsızı derler. Nefsi büyütürsün. Bu kapı nefsi paspas etmesi lazım. Bu mürşit nefsi ıslah etmesi lazım. Nefsi şişiriyorsa insanda, sen bilgi bir nefsin şişiyorsa bileceksin durumu vahim. Koş sultana, koş. Sarıl, yapış, bırakma. Bırakma, dikkat edin, uyanık olun.